Kabak yeşil olanlar kabak, he mi?
Pelitçe değil. Nedir o ağaçlar?
Ya meşe kavağıyla şey işte. Meşe kavağıyla.
Yok yok. Melhem midir ne? O beyaz olanlar kavak. Bak beyaz gibi var ya bunlar. Kırgız, kavak. Var var.
Hanımefendi, isminizi öğrenebilir miyiz?
Evet.
İsminiz ne?
<laughs> Mürşide.
Soy isminiz?
Korkmaz.
Korkmaz. Köyde mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Ne işle meşgulsünüz köyde?
Fasulye yine.
Fasulye mi topluyorsunuz köyde?
Fasulye, bostan işleriyle, bağ bahçe işleriyle uğraşırım işte.
Evet. Peki ürettiğiniz malı pazarlayabiliyor musunuz şehirde yoksa?
İran'a ihraç ediyoruz.
Öyle mi? Türkiye'de pazarlayamıyor musunuz ki ta yurt dışına pazarlıyorsunuz?
Hayır, hayır. Yurt dışına yolluyoruz. Bizim burada alan olmuyor.
He. Yani daha kaliteli organik mal ürettiğinizden dolayı yurt dışına ihraç ediyorsunuz.
Evet.
Evet. Memnun musunuz yaptığınız işten?
Evet.
Başka ne pazarlıyorsunuz yurt dışına?
Memnunum. Benim işte olanı yolluyoruz oraya. <laughs>
Pekmez yapıyor musunuz?
Evet, buranın behmesi menşur olur.
Evet.
Yolluyoruz yurt dışına. Pestili cevizi menşur olur. Yolluyoruz oraya.
Evet. Ha. Yani doğal olduğu için yurt dışına daha iyi tutuluyor diyorsunuz.
Evet. He. Derman daha behmez.
Evet.
Fener'in maçı ne zaman? Nereye veriyor?
Yok yok. Yok.